Allah'ın adaleti şaşmaz.
Matüş Reis Yasin Kol'un yanında kalene geç dedi ona.
Siz böyle haram puanlar almaya devam edin. Allah'ın adaleti şaşmaz. Dur kızım, bir dur. Orada dur.
Son bölüm
Allah'ın adaleti şaşmaz.
arka arkaya hücumlarla geçti. Bu kez penaltı kararı geldi. Anderson Talisca. Risk kalesinde. Kritik an İzmir'de. Anderson Talisca risk çıkardı. Dönen top. Talisca, Talisca dokunamadı savunma.
Ananı ananı.
Savunma geldi.